Merhaba, Adil Haber-Sen'le soru cevap videomuzda bu hafta sendikamıza sıkça sorulan iki bin yirmi dört yılında emekli olan kişilerin iki bin yirmi beş yılında emekli olacaklara göre daha yüksek maaş alıp almayacağına ilişkin soruyu cevaplayacağız.
Emekli olmayı planlayanlar dikkat. S S K ve Bağkurlu bir çalışanın emekli aylığı iki bin yirmi beş yılında bu yıla göre
Yazılı ve görsel medyada yer alan birçok habere göre iki bin yirmi beş yılında emeklilik dilekçesi verenler iki bin yirmi dört yılında emeklilik dilekçesi verenlere göre daha düşük maaş alacak. Peki bu iddialar ne kadar doğru? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle konumuz bağlamında ülkemizde kaç çeşit sigortalılık statüsü var, bunlara bakalım. dört A eski ismiyle S S K'lı olan kişiler, yani Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamındaki sigortalılar oluyor. dört B yani Bağkurlular, kendi hesabına çalışanlar ve esnaflar için geçerli bir sigortalılık statüsüdür. dört C yani emekli sandığı. Bu statüden de kamu görevlilerinin çok büyük bir kısmı yararlanmaktadır. Peki haberler doğru mu? Eğer doğruysa bu saydığımız sigortalılık türlerinden hangilerini etkiliyor? Gelin şimdi de buna bakalım. Öncelikle şunu belirtelim. Haberler doğru. Ancak bu durum yeni bir yasal düzenlemenin yaratacağı bir sorun değil. Zaten mevcut olan yasal düzenlemenin bir sonucudur. Ve bu durumdan az önce saymış olduğumuz emeklilik statülerinden sadece dört B yani Bağkurlular ile dört A yani S S K'lılar etkilenecektir. Başka bir deyişle emekli sandığına tabi olan dört C'liler etkilenmeyecektir. Peki P T T çalışanları saymış olduğumuz bu sigortalılık türlerinden hangisine tabi olarak çalışmaktadır? Gelin şimdi de buna bakalım. üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmündeki kararnamenin ek iki sayılı cetveline tabi olarak çalışan personel emekli sandığına tabidir. Yani dört C emeklilik statüsündedir ve bu durumdan etkilenmeyecektir. üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmündeki kararnamenin ek iki sayılı cetveline tabiyken idari hizmet sözleşmeli statüye geçenler ve sigortalılık yönünden emekli sandığına tabi olanlar da bu durumdan etkilenmeyecektir. Ancak kurumda ilk defa idari hizmet sözleşmeli personel olarak göreve başlayan, dolayısıyla dört A yani S S K sigortalılık statüsünde çalışan personel ile üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmündeki kararnamenin ek iki sayılı cetveline tabi iken idari hizmet sözleşmeli statüye geçen ve sigortalılık yönünden de dört A yani S Y K'lı statüye geçenler bu durumdan etkilenecektir. Şimdi konuyu bir örnek üzerinden inceleyelim. Diyelim ki üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmündeki kararnamenin Ek iki sayılı cetveline tabi iken idari hizmet sözleşmeli statüye geçtiniz. Ve buradan da sigortalılık yönünden dört A yani S S K'lı olarak çalışmaya devam ettiniz. iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında da emeklilik dilekçesi verdiniz. Bu durumda size on beş bin lira emekli aylığı bağlandığını varsayalım. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında S G K maaşlarına Ocak ayında yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş, Temmuz ayında ise yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç enflasyon yansıtılmıştır. Emeklilik dilekçenizi iki bin yirmi dört yılı içerisinde verdiğiniz için bu oranlar aynı şekilde size de yansıtılacaktır. Böylelikle iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı itibariyle maaşınız yaklaşık olarak yirmi sekiz bin liraya çıkmış olacak. Ayrıca bu tutara iki bin yirmi beş yılının Ocak ayındaki enflasyon da yansıtılacak. Tahmin olarak bunun da yüzde on olduğunu varsaydığımızda emekli aylığınız otuz bin liranın üzerine çıkmış olacak. Peki iki bin yirmi beş yılında emeklilik dilekçesi verirseniz aynı örneğe göre maaşınız ne kadar olacak? iki bin yirmi beş yılında emeklilik dilekçesi vermeniz halinde iki bin yirmi dört yılının Ocak ve Temmuz aylarında yansıtılan yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş ile yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç enflasyon oranlarından yararlanmanız mümkün olmayacak. Bunun yerine enflasyon tahminlerine göre yüzde otuz dokuz nokta iki ile yüzde kırk dört nokta yetmiş iki arasında bir zam alınacak. En yüksek tahmin olan yüzde kırk dört nokta yetmiş iki üzerinden bir hesaplama yaptığımızda iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında maaşınız yaklaşık olarak yirmi iki bin liraya çıkmış olacak. Bu tutara tahmini olarak belirlemiş olduğumuz iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı yüzde on enflasyonunu da eklediğimizde yaklaşık olarak aylığınız yirmi dört bin liraya çıkmış olacak. Görüldüğü gibi aradaki fark yaklaşık olarak yedi bin liradır. Peki ne yapmak gerekir? Öncelikle ortaya çıkan bu sorun yeni bir yasal düzenlemeden kaynaklanmıyor. Zaten mevcut olan yasal düzenlemenin doğurduğu bir sonuçtur. Dolayısıyla bu sorunun yeni bir yasal düzenleme ile çözüme kavuşma ihtimali var. Bu yüzden iki bin yirmi dört yılının Aralık ayına kadar beklemek gerekir. iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında sorun çözüme kavuşmazsa bu, bu saatten sonra nihai kararınızı vermeniz gerekecek. Sizlerin bize ilettiği önemli soruları ve mevzuatla ilgili merak edilen konuları daha anlaşılır ve erişilebilir bir şekilde sunmak amacıyla Adil Haber-Sen'le soru cevap konulu video serisine başladık. Bu videolar hukuk ve mevzuat çerçevesinde yaşadığınız sorunları çözmenize ve bilgi sahibi olmanıza yardımcı olacak şekilde hazırlanacaktır. Her bir video Adil Haber-Sen'in Hukuk ve Mevzuat Kurulu tarafından özelle hazırlanacak ve sizlerin sıkça karşılaştığı sorulara kapsamlı ve net cevaplar sunacaktır.
Bu videoların amacı bilgi en büyük güçtür sözünden hareketle sizlerin iş yerlerinde daha bilinçli ve güçlü bir şekilde yer almanızı sağlamak. Aynı zamanda yaşadığınız hukuki süreçlerde sizleri desteklemektir. Sizler de cevabını merak ettiğiniz soruları Adil Haber-Sen'in tüm iletişim platformlarından iletebilirsiniz. Ayrıca videolarımızı kaçırmamak, hukuk ve mevzuat konusunda daha güçlü ve bilinçli bir çalışan olmak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Daha adil yarınlarda görüşmek dileğiyle.